Sizler nasılsınız? Ekrem'cim. Hayırlı.
Hayır, biz de karşıyız.
Ben başlayayım.
Milletin izlemesinde bir sakınca var mı? Yok. Soran da bir yanlış bir şey olmasın.
Ufuk Bayır. Ufuk Bayır. Ufuk Bayır. Ekrem Çadır. Ufuk Bayır. Ekrem Çadır.
Şöyle alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ekrem Çadır 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 Ufuk Bayır.
Değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Normal basın açıklamamızı daha sonra yapacağız. Ben kısa bir teşekkür konuşması yapmak istedim sadece. Çok değerli meclis üyelerimiz, biz Abdurrahman Başkanımızın önderliğinde şimdiye kadar çok güzel bir meclis mozaiğimiz vardı. Hep birlikte hareket ettik. Her zaman sevgi saygımızı koruyarak başkanımızın bize öğrettiği şekilde biz de bu saatten sonra onu yapacağımızı sözünü veriyoruz. Bu bir emanettir. Bu emaneti en kısa sürede Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere'ye geri vermenin gururunu yaşamak istiyorum. Dileğim bugün görevi tekrar vermek. Yani bu konuda da inşallah adalete güveniyoruz. En kısa sürede başkanımıza gerekli kolaylıklar sağlanacaktır. Görevin başına gelecektir. Sayın Ekrem Çadır'a çok teşekkür ederiz. Demokratik bir seçim oldu. Kendisini buraya davet edelim. Bu seçim Adıyaman'ımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel hizmetlere yine hep birlikte devam edeceğiz. Sayın Ekrem Bey.
Sayın Başkan, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Siz söylemek istediğiniz bir şey olursa.
Yok, teşekkür ederim. Biz partimizin, grubumuzun duruşunu göstermek adına aday çıkardık. Sayın Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi tekrar ediyoruz. Yine 31 Mart seçimlerinden sonraki ilk meclis oturumundaki şiarımız, düsturumuz, doğrultumuz devamında biz Adıyaman hayrına olan her şeyin yanında olacağız. Bu arada tabii denetleyeceğiz, izleyeceğiz, gözetleyeceğiz. Yanlış olan şeyleri de düzeltmek adına yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese çok teşekkür ederiz. Meclisimiz burada bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun şehrimize.